HADDİNİBİLBAO Fearless maçı başladı. HADDİNİBİLBAO hızlı, hızlı çıkmaya çalışıyor. Necati Ekrem'i geçemedi. HADDİNİBİLBAO taç kullanacak. Necati kalesine döndü Ünay. Ünay uzun başladı. Fearless'ta kaldı top. HADDİNİBİLBAO hızlı çıkmaya çalışıyor. Ömer rakibini geçemedi. Top tekrardan Fearless'ta kaldı. Hızlı çıkmaya çalışıyor Fearless. Şık bir çalım. Ama tekrardan HADDİNİBİLBAO'da kaldı. Yaşar. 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 Devam ediyor. Verdi. Kudret. En sağ tarafa döndü Talha. Talha devam ediyor. Verdi. Top Fearless'ta kaldı. Bir karambol. Fearless taç kullanacak. Uzun bir taç atışı. Şaban. Ekrem boşta. Şaban. Şaban gidiyor. Tekrardan verdi Musa. Kötü kontrol. Devam ediyor. Kudret alamadı topu. Fearless taç kullanacak. Hızlı başladı Fearless. Uzun bir top Şaban'a doğru. Tehlikeli hareket. Hoca avantajı bıraktı. Şaban devam ediyor. Şık bir çalım. Ve korner. Fearless korner ile başlayacak. Kullanıldı. Şaban'a gelen top Musa'nın müdahalesi, top taca gidiyor. Hızlı başladılar. Necati en sağına döndü Emin. Merkezde Yaşar top istedi. Musa'nın müdahalesi. Top tekrar Yaşar'a geldi. Şık bir çalım. Bir çalım daha. Yaşar verdi pasını. Taha şut denemesi. Umut'ta kalıyor top. Hızlı kullandılar. Yaşar'ın kafası top out'a gidiyor. Hızlı başladı kaleci. Ömer Faruk'a doğru. Ömer Faruk verdi ortaya. Şaban. Şaban hızlı gidiyor. Ekrem'e doğru bir pas. Top geçmedi, Emin'de kaldı. Emin'in uzun pası taca gidiyor. Uzun bir taç atışı geldi. Şaban'ı geçen top Necati'de kalıyor. Necati kontrol etti topu. Ekrem arkasından takip ederken bir şut denemesi, top doğrudan out'a gidiyor.
Cumali ile başladı kale. Merkeze geldi Musa. Musa'ya geçen top. Yaşar. Enes. Fearless tacı kullanacak. Şaban uzun gönderdi Ekrem'e doğru. Top Ekrem'e gelmedi. Şaban. Ekrem'e doğru bir pas. Yaşar'dan seken top. Tekrardan Şaban'ın önüne düşüyor. Şaban. Topu önüne alamadı. Devam ediyor. Emin. Oynadı Kudret'e. Kudret devam ediyor. En sola Taha'ya. Verdi tekrar Yaşar. Tek top. Aldı Ferdi aldı. Pas. Şut denemesi. Top out'a gidiyor. Bir sakatlık var. İnşallah umarım bir şey yoktur. Out'la başlayacak Fearless. Hızlı başladılar. Ömer Faruk. Şaban Oktay. Ekrem'e gelen pas. Tek top denemesi başarısız. Taha'da kalıyor top. Musa'nın top alma çabası var. Taha hızlı oynadı Emin. Emin en sola gördü. Emin tekrardan pas istedi ama göremediler ve top Fearless'ta kalıyor. Faul sandılar ve iki takım da durdu. Ama hocamız faul değil dedi. Top kornerle başlayacak. Köşe vuruşu. Hızlı başladılar ve top defanstan seken top. Ferdi'nin müdahalesi. Cumali bir fake ve top out'a gidiyor. Cumali hızlı başlama çabası başaramadı. Ömer Faruk'a gelen top. Emin Yaşar'a doğru. Yaşar'ın mücadelesi defanstan seken top kornere çıkıyor. Köşe vuruşu hızlı başladılar. Yaşar. Yaşar. Bir şut denemesi defanstan seken top Şaban'da kalıyor. Şaban hızlı oynadı Ekrem. Ekrem şık bir çalım ama top Taha'da kalıyor. Taha hızlı oynamak istedi Musa. Musa uzun bir top Ekrem'e doğru ama top doğrudan kaleye gidiyor. Out. Out'la başlayacak. Hızlı başladılar. Ortada Talat boş. Orta sahada boşluğu gördüler. Hızlı başlayacaklar. Kudret. Defanstan seken top Emin'de kalıyor. Emin içeriye doğru bir orta denemesi. Doğrudan kaleye giden top kalecide kalıyor. Top hala kalecide bekletti biraz. Dinlendirdi takımını. Şaban. Ömer Faruk'a. Ömer Faruk Musa'ya. Ara pası düşüncesi Ekrem'e geçmedi. HADDİNİBİLBAO. Hızlı çıkmaya çalışıyorlar. Bir ara pası düşüncesi başarılı. Kudret. Kudret çekti sağına. Şut denemesi Musa'da kalıyor. Bir şut denemesi daha kaleci.
HADDİNİBİLBAO köşe vuruşuyla başlatacak oyunu. Kalecinin bir sakatlığı vardı. Hızlı başladılar. İçeriye gelen top başarılı bir vuruş olmadı. Emine doğru gelen top Musa. Top Emin'de kaldı. Sağına oynadı. Ferdi. Mücadelesi var. Ekrem. Şaban'a doğru gelen top. Semih'in müdahalesi var. Top oyunda kaldı. Şaban'ın müdahalesi, top taç. HADDİNİBİLBAO taç kullanacak. Hızlı başladılar Yaşar'la. Yaşar bir kafa pası Taha'ya. Taha içeriye doğru bir pas düştü Ferdi'ye. Defanstan seken top Şaban'da kalıyor. Şaban hızlı çıkma çabası. Bir pas denemesi Musa'nın önüne. Necati geliyor ve Necati aldı topu. Taca giden top. HADDİNİBİLBAO taç kullanacak. Şaban'ın bir sakatlığı var.
Hocam hocam ayağıma bastı.
Fearless taç diye başlayacak. Ömer Faruk. Hakemimiz Yasin. Faul dedi. Necati serbest vuruş kullanacak. Necati topun arkasında.
Hoca başlıyor. Oo! Başlıyor.
Necati. Uzun bir top. İçeriye doğru kalecinin müdahalesi var. Şaban'ın kafası Ekrem'in önüne doğru. Ve topu Şaban taca bıraktı topu. Şaban hızlı başladı. Merkeze Musa'ya. Musa bir uzun Ekrem'e doğru pas düşüncesi başarısız. Necati'de kaldı top. Necati ortaya doğru pas. Şaban'da kaldı. Yaşar'ın önüne düştü. Yaşar sola bıraktı Talha. İçeriye doğru bir orta. Kalecide kaldı. Hızlı hızlı başladı kale. Ömer. Verdi soluna, başarısız. Yaşar'ın önüne doğru şut şansı başaramadı. Kalecide kaldı top. Kaleci başlayamadı. Taha'nın şutu ve gol! Taha! Direkt kaleye doğru Ekrem. Ünay'da kaldı. Ünay degaj denemesi başarısız. Semih çıktı kafa topuna. Ekrem'de kaldı top. Oyun durdu.
Şaban topun başında, içeriye doğru bir top denemesi. Semih'ten seken top taca çıkıyor. Fearless taç atışı kullanacak. Şaban bıraktı Cumali'ye. İçeriği doldurdu Fearless. Cumali içeriye doğru, Şaban'a doğru. Şaban'a seken top, bir röveşata denemesi. Top out'a gidiyor. Musa. Röveşten sonra kalkamadı Musa. Bir sakatlığı mı var acaba? Tamam. Ünay out'la başlayacak. Talat. Semih. Yaşar'a geldi top. Tek pasla çıkıyorlar. Ekrem'in müdahalesi, top taca gidiyor. HADDİNİBİLBAO taç atışı kullanacak. Semih'e bıraktı. Talat. Yaşar'la hızlı başladılar. Tekrar Semih. Hızlı çıkıyor Semih. Şık bilek hareketleri. Şut! Ve top out'a gidiyor. Az farkla dışarıda. Faruk uzun bir top Ekrem'e doğru. Ekrem kontrol edemedi topu. Top direkt kaleciye gidiyor. Out'la başlayacak HADDİNİBİLBAO. Semih. Top durmadığı için tekrarlanacak out. Hızlı başladılar. Ünay. Tekrar Semih'e. Semih şık geçti rakibini. Hala Semih'te top. Kudret. Musa'da kaldı. Güzel bir kontrol gelmedi. Tekrardan Semih çekti topu. Necati geldi. Aldı topu. Umut'un müdahalesi, top taca gidiyor. HADDİNİBİLBAO taca kullanacak. Necati. Yanında Semih var. Uzun bir taç açısı geldi Fedo'ya doğru. HADDİNİBİLBAO taç açısı kullanacak. İçeriye doğru bir anlaşamamazlık oldu. Faul. Hızlı başladılar. Şaban Oktay. Hızlı çıkma çabası Fearless'ın. Bir çalım denemesi başarısız. Semih'te kalan top. Şaban'ın müdahalesi ve top taca gidiyor.
Semih hızlı başladı. Talat topu almaya çalıştı, başaramadı. Cumali. Talat'ın topu alma çabası. Cumali. Cumali. 3 rakibin arasından çıktı. Musa. Tek top düşüncesi Şaban'a başarısız. Yaşar. Bir pas denemesi başarısız. Taca gitti top. Fearless taçıyla başlayacak. Uzun bir taç atışı Şaban'a doğru. Tek pas denemesi başarısız. Semih'in müdahalesi. Yaşar. Talat'ı düşündü ama top gelmedi. Musa. Aldı iki rakibinin arasından geçti. Şık bir çalım. Merkeze doğru bir pas düşüncesi ama merkezde kimse yok. Emin. Şık geçti rakibine. Emin. Verdi Talat. Talat'ın şutu defanstan seken top Cumali'de kalıyor. Semih. Geçti rakibini Necati. Necati'nin şutu top out'a gidiyor. Hızlı başladılar. Şaban'a doğru uzun bir top. Başarısız. Semih'ten seken top Musa'da kalıyor. Talat. Aldı kafa topunu. Kudret'e top gelmeden Ömer Faruk araya girdi. Necati'nin pası Kudret'e ulaştı. Kudret. Talat'a. Tekrar Kudret. Tekrar Talat. Başaramadılar. Top Ömer Faruk'ta kalıyor. Ömer Faruk. Uzun bir pas denemesi başarısız. Top taca gidiyor. Semih. Necati ile hızlı başladı. Top Necati'de. Merkeze doğru kısa ama uzun bir pas. Talat Yaşar'ı düşündü. Tek top orta çabası başarısız. El var. HADDİNİBİLBAO free kick kullanacak. Fearless'ın kalecisi iki kişilik bir baraj istedi. Barajını ayarladı. Üçüncü kişi de barajı dahil oldu şimdi. Düdükle maç başlayacak hemen. Bir pas denemesi başarısız. Taç. Cumali. Uzun bir taç atışı Harun'a doğru. Harun.
Yaşar. Yunus. Merkeze doğru bir pas denemesi başarısız. Emin'de kaldı top. Fedo. Top alma çabası başarısız. Umut. Fedo'da kaldı. Emin. Yaşar'a doğru bir pas. Tekrardan Emin. İki minütüyle ikinci yarı başlamış oldu. Harun. Harun. Top. Tekrardan Harun'a. Harun içeriye çevirdi Yunus. Bir şut denemesi. Top Harun. Emin'in müdahalesi, top dışarı gidiyor. Şaban. Tekrardan verdi Yunus'a. Yunus, top Yaşar'da kalıyor. Talat alamadı topu. Top taca gidiyor. Abdullah içeriye doğru bir pas denemesi. Top Ünay'da kaldı. Ünay Kudret'e bir pas denemesi. Musa'da kaldı top. Musa içeriye çevirdi. Ekrem. Ekrem. Bıraktı geriye Şaban. Şaban şut denemesi. Emin'den dönüyor top. Taç. Abdullah uzun bir taç denemesi. Şaban'a geçen top. Harun oyunda tuttu topu. Harun verdi Yunus. İkinci müdahalesi, top dışarı çıkmış. Out'la başlayacak HADDİNİBİLBAO. Hızlı başladılar. Talat. Talat Semih'e doğru bir pas. Başarılı. Semih geçti rakibini Semih. Geçmedi top. Emin. Verdi Necati'ye. Top Ünay'a kadar geldi. Ünay hatalı bir pas. Top taca gidiyor. Fearless taç açısı kullanacak. Yunus hızlı oynadı Harun'a. Harun bir şut denemesi, doğrudan out'a gidiyor. Ünay.